Kataraktın çeşidine göre miyopi gelişimi, parlak ışıkta görme azalması veya yakın görmede azalma, ışıklarda, renklerde saçılma, donukluk gibi belirtilerle karşımıza çıkabilmektedir. Kataraktın ise tek tedavisi cerrahidir. Katarakt neden oluşur? Doğumsal katarak oluşabilir veya ilerleyen yaşa bağlı katarak gelişimi olabilir veya sistemik hastalıklarda katarak görebilir. Katarak sebepleri ise yaşa bağlı, doğumsal, travmatik, sistemik hastalıklarla beraber veya bazı göz hastalıklarıyla beraber gördüğümüz kataraklar oluşabilir. Katarak ameliyatından sonra aynı gün hasta görme netliğini kazanmaya başlayacaktır. Yaklaşık bir ay kadar kullanacağı damlalardan sonra ise ideal görme seviyelerine kavuşmuş olmaktadır. Katarak ameliyatının süresi yirmi dakika ile yarım saat arasında değişmektedir. Lokal anestezi altında yarım saat sırt üstü yatarak ameliyat süreci tamamlanmaktadır.